Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Arda ay Arda demişim ya. Derin'le beraber arkadaşlar Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Derin'le arkadaşlar Brawl Stars'ta Leon'la arkadaşlar yirmi iki rütbe yapacağız, yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah videomu seversiniz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ve arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Kanka hadi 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 gel. Yükü al, yükü al, yükü al. İkinci olalım. Birinci, birinci olalım hadi. Olmamız gerekiyor zaten birinci. Abi aga be, aga be, bir aga be. Aga be diyemeyiz. Ha a a a a a abi öleceğim, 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 öleceğim. Canım da üç bin yedi yüz öleceğim diyor. Okey, ben bunu aldık. Kolaydı. Easy'di kanka. Aynen. Adamın arkadaşı da olacak. Okey. Az kalsın arkadaşı doğuyordu ya. İyi. Tamam kanka, zaten oldu bu arada. Arkadaşlar bu arada biraz sonra arkadaşlar Fortnite Funny Moments videosunu izleyeceğiz arkadaşlar size, sizlerle beraber. Evet. Aynen arkadaşlar, e, yani Derin'in kanalının arkadaşlar linkini koyacağım. Biraz sonra arkadaşlar Derin'in kanalında arkadaşlar Derin'le beraber Kreatif V S S atacağız arkadaşlar. O videoyu da mutlaka izlemeyi unutmayın. Cansız. Yani easy'ydiniz. Neyse. Arka, e, kanka istersen ben ben birkaç karakterimi daha yirmi iki